Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada niye varız? Arkadaşlar biliyorsunuz ki yılbaşı yerine gitmiştik ve yılbaşı alışverişi yapmıştık kızımla. Bu arada ne zamandır Toca Boca videosu çekmiyorum. O yüzden özür dilerim. Ve kısa sürede 104 abone oldum. O yüzden teşekkür ederim. Yorumlarda hasta mısın, geçmiş olsun falan diyenler vardı. Evet hastayım. Şu anda da hastayım. Videolarım çok, ne zamandır video atmadığım için video atacağım o yüzden de yani. Her zaman video atamayacağım. O yüzden özür dilerim. O zaman videomuza başlayalım. Bu ağacı aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben o videoda ağaç almıştım ama yanlış aldım. Ağaç gelmediği için, yani yanlış geldiği için onu değiştirdim ve bunu aldım. Pembe süsler aldım ve mavi ve pembe. Aslında bu video ağaç süsleme olacak. Aslında ağaç süsleme olmayacaktım. Bu şeyi deneyecektim. Ama diğer videoda deneyeceğim maalesef. Şimdi denemeyeceğim. O zaman evde görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik eve. Şimdi geldik ama şöyle. Ve bizim her yer böyle dolu biliyorsunuz ki. Ay bismillah. Bütün eşyalar var. Ben ağacı nereye koyacağım?
Gördüğünüz gibi şu anda sorulara cevap verebilecek durumda değiliz.
Error yiyorum arkadaşlar.
Basın toplantısıyla bütün sorularınıza cevap verilecek. Tamam mı? Şimdi müsaade edin. Teşekkürler.
Şimdi.
Ne diyorsun oğlum, ne? Dalga geçiyorsun. Hemen hemen gönder görüntüleri. Hayrola akıllı? Bizim gizli tanıklar bölünmüş usta. Bölünmüş.
Bu arada arkadaşlar bu yanlışlıkla burası silinmiş. Ben silmedim herhalde. Burayı yeniden yapacağım yani. Böyle kaldı.
Aydan.
Nereye koyacağım hiçbir fikrim yok. Aa, buldum arkadaşlar. Ben şu dolabı kaldıracağım. Yılbaşı bitene kadar kaldıracağım. Sonra geri koyarım herhalde bunu ben. Bir yere depoma, hatta depoya koysam bir şey olmaz. Aa evet anne, depoya koyalım. Evet.
Korktum.
Ay. Evet arkadaşlar, şimdi ağacımızı kurduk böyle. Hazır olarak gelmişti zaten. Eşyalarımızı koyacağız. Böyle eşyalarım gelmiş zaten. Böyle.
Teşekkür ederim.
Üstler, oyuncaklar falan var. Yılbaşında oynayacağım bir oyuncak var. Burada süsler var.
Osman Bey'in bizzat ziyarete gelmesine şaşırdım.
Ha, şimdi takmaya başlayacağız arkadaşlar.
Evet, gözümü açar açmaz onu görmek beni de şaşırttı ama Osman Bey çok nazik bir insan.
Ay.
Siz o zaman daha önceden tanışıyorsunuz.
Bu slime'lar hep karışmış arkadaşlar.
Aydan?
Kutusundan çıkmış.
Yavrum, Rabbim şükürler olsun seni bize bağışladı.
Anladım.
Evet.
Ağrısızın var mı kızım?
İyiyim, iyiyim. Sakin olun.
Bu arada ses geldiği için özür dilerim. Ses gelmiş olabilir.
Kerem Bey, bakıyorum hiç vakit kaybetmiyorsun.
Ben bu slime'ı çöpe atacağım sanırım.
Gördüğünüz gibi Aydan sorulara cevap verebilecek durumda değil.
Çok bozulmuş yani.
Ben gideyim artık.
Böyle bir mum aldım. Bu mumu süs dekorasyon olarak aldım.
Sonra görüşürüz.
Şöyle koyacağım.
Geldiğin için. Aydan bayıldığında babam ne kadar dehşete kapıldı fark etmedin mi?
Sonra
Dünyanın en soğukkanlı adamı Osman Altınordu ancak kızlarından birinin başına bir şey geldiğinde bu kadar kontrolünü kaybedebilirdi.
böyle kırmızı bir tane var.
Biz bu kıza sponsoruz tamam.
Bu var.
Ama babam Aydan Türker'i tanımaz etmez.
Böyle.
Ya kız bayıldı diye neredeyse kalbine inecekti. Sence de yapması yapılacak?
Slime kutusu var. Slime kutusunu da atacağım.
Biliyor musun? İşte tam olarak bu nedenle sen bu holdingin başkan vekili koltuğuna oturamıyorsun.
Burada mavi yine yıldız var.
Üstünde Altınordu markasını taşırken hayatı tehlikeye giren zavallı bir kızı düşündüğün için kendi babandan bile şüphe edebilecek kadar kötü kalpli birisin.
Atıyordum ya az daha Allah. Ay ölüyordum. Bir dakika. Tamam. Böyle kalsın. Evet. Şimdi ağacımızı yapmaya başlayalım.
O güzelim de bu oğlu var ya oğlu.
Gel, gel tatlım.
Onun ipini sıkı tutamıyor bu artık.
Geliyorum.
İşte bu. İyi iyi, merak etme. Daha iyi olacak.
Ay. Şöyle sen otur bana söyle hangisini takacağım diye. Hayır ben de yapayım.
Aynen bayağı iyi.
Tamam kızım.
Şimdi.
Hadi ben oturacağım.
Tahmin et Aydan'ı kim ziyarete gelmişti?
Bakacağım. Tamam.
Osman Altınordu.
Şimdi ben şunu takacağım. Şöyle.
Ya öyleymiş. Neyse ben gidiyorum.
Kırmızıları ayıracağım.
Konuşuruz.
Kırmızı aldım ama yani kullanmam. Belki diğer sene kullanırım. O yüzden ayıracağım.
Ceyda.
Bunu da
Ah, oldu iş işte ya. Sen şu dalgıç kızda mısın hala?
Yani.
Hayatım, yani babanın kızı olduğunu kanıtlayacak herhangi bir belge delil yok ki.
Evet.
Şimdilik.
Ben en iyisi bunları getireyim.
Alo. Emin Bey merhaba, ben Ceyda Altınordu. Görüşebilir miyim sizinle?
Bunlar çok güzel. Ben yeni aldım.
Ahmet Bey'le görüş.
Trendyol'dan geldi böyle. Çok güzel.
Nereye gidiyorsun şimdi Allah aşkına?
İşim var Nesin. Sen de boş durma. Şu Aydan Türker'le ilgili bana bilmediğim bir şeyler bul.
Tabii ki. Ne demek?
Şöyle koyuyorum. Kızım senin saçı... Ay. Ay oldu. Kurdele kaldım.
Hoş geldiniz.
Şunu çıkartıp bunu koysak daha güzel durur zaten. Evet, ağacımız hazır. Bunu koyacağım arkadaşlar. Depoya kaldıracağım. Boncukları vesaire vesaire. Şunların hepsini falan depoya kaldırıp yılbaşı zamanında getireceğim arkadaşlar.
Emre itaat etmediğimizi çok iyi biliyorsun Zakir. Müsaadenizle baba.
Tamam.
Lütfen babamız.
Bu elbiseleri göstereceğim size şimdiden.
Bugünkü olaydan bir zamanımızın
Göstermiştim. Bu arada o yılbaşı alışverişimiz bayağı izlenmiş.
ben ısrarcı oldum babama.
4,4 bin falan izlenmişti bayağı. İlk defa bu kadar çok izleniyorum. Neyse.
Ağır Zakir abi.
Kızımın
Ayıp oluyor. Ayıbın ne olduğunu ben senden mi öğreneceğim abuzer?
böyle yılbaşı üstü var zaten.
Ulan sen kaç paralık adamsın?
Böyle yılbaşı üstü olduğu için almadım ona. Çok güzel bir de bu. Böyle
Holding'den
eşimin ismini aslında buldum ama yani emin değilim o olacağına.
tanık olduğumuzu Yani sizin hakkınızı
Ya
gelip de benim ayağıma kapandığında o gizli tanıklar
arkadaşlar ben bir isim buldum ama olmasın bence. Kevin buldum ama Kevin de kötü ya. Kevin kötü bence.
yoksa
Yani doğru. Bu benim üstüm böyle çok güzel. Hatta ayaklarında böyle geyikli böyle puflarım var. Puf ayakkabıları var.
bana töremi bozdurma. Bu kadarı yeter.
Açmıştım. Burada böyle bir tane şey var kızımın.
Ayakta duruyorsunuz ama maşallah eliniz kerpeten.
Bu benim miydi kızım mıydı? Yok anne benim bu. Doğru senin de. Al bakalım.
Sizin
Böyle kardan adamlı bir ışık aldım böyle.
elinizi bulaştırdığı kan tövbenizi bozmuyorsa hiçbir şey bozmaz.
Ay.
Sakin ol Zakir.
Bu da kızımın slime'ı.
Sen
Aa ben kutuyu neden attım ya? Kutunun içinde yapardık.
nasıl travmalarla nerede yetiştiğini öğrenirsin.
Neyse.
Ya devlet başa,
Sonra bunlardan aldık işte.
ya bizim alacaklarımızı verirsiniz.
Yılbaşı gelince böyle üfleyeceğiz falan. Yılbaşı ne zamanlı?
Sizin üzerinizi temizlemek zorunda kalırız.
31 Aralık zaten. 31 mi 30 mu ne? Öyle bir zaman işte. Bununla zaten ben pasta yapacağım.
Beni iyi dinle. Beyoğulların Abuzer. Madem ki sen aklını da dilini de
Aa gittim. Neyse ben onu yeniden alırım.
o zaman benden günah.
Böyle şeyler aldım işte arkadaşlar. Ağacımı kurdum. Evet arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hasta olduğuma rağmen bu videoyu size yine de çektim. Bu yüzden bana abone olabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Bay bay.
30 yıldır karşında yaptın.
Bay bay.
Neredeyse her adımda yanındaydı. Ve gizli bir ilişkisi var mıydı yok muydu bilmiyorsun. Öyle mi?
Bana sen burada bekle der bir yerlere giderdi Osman Bey.